Hepinize merhabalar arkadaşlar. Nehrin Dünya Dünyası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben bu kanalı bugün açtım ve çok çok mutluyum kanal açtığım için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Şey, uzun zamandır beri ben kanal açmayı istiyordum. Ama pek açamıyorum, açamıyordum. Çünkü zamanımız olmuyordu. Ben ilkokul birinci sınıfa başladım. Çok seneler önceydi. Bugün birazcık sohbet edeceğiz. Ben size nasıl kendimi tanıtacağım. Aslında anaokulunda bile istiyordum. Ve istemeye de devam ediyordum. Bir de, bir de bir köpeğim olsun istiyordum. Ama bu olmayacağı için bu böyle. Bu olacak ama babamlar ne zaman alacak onu bilmiyorum. Uzun zamandır beri istiyordum. Ve, ve biliyorsunuz ki bu virüs döneminde okullarda online'dan yapmak zorunda kaldı. Ve ve biliyorsunuz ki bu online sizi çok yordu. Bazılarınız çok seviyor online'ı, bazılarınız sevmiyor. Ama girmek zorundayız çünkü o zaman ders dersler bir şey öğrenemeyiz. Bunun için girmek zorundayız. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz like atın ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.